Caner. Atiba sekti ve top ağlara gidiyor, gol! Beşiktaş aradığı golü serbest vuruş organizasyonunda Pepe ile buluyor. İşaret verildi. Cenk geliyor. Cenk geliyor. Cenk vuruyor, 2-0. Beşiktaş 2, Antalyaspor 0. Cenk'in golü.
Emre'den pas. Sola doğru. Deniz sokuluyor. Ceza alanına. Yaptı ortasını. Şut pozisyonu. Gol pozisyonu. Şut ve top ağlarda gol. Antalyaspor 1-0 öne geçiyor. Top ağlarda 1-0 8. dakika. Ceza alanında Talisca var. Negredo yöneldi. Uzak bölgede Quaresma. Caner sıyrıldı. Caner ceza alanında. Yerden orta Negredo'ya gelmedi. Diego müdahale etti. Şimdi ortaya bir kez daha şut ve gol! Talisca 1-1. Sevinme sırası Beşiktaş'ta Talisca. Talisca 1-1'e getiriyor skoru sevgili seyirciler. Bu sezon attığı 4. gol ligde. Tekrar Oğuzhan topuk pası düşündü, geçmedi. Şimdi pas içeriye Negredo. Şut, Talisca kaleciden döndü. Ceza alanı içi. Quaresma orta hazırlığı. Uzak bölge. Talisca gol! Anderson Talisca 2-1. 54. dakika. Kendisinin ve Beşiktaş'ın ikinci golünü atıyor Talisca. Hakan Özmert. Tekrar Hakan sokuluyor Beşiktaş ceza alanına. Şut pozisyonu aradı. Kapattılar. Savunmanın arkasına. Dukara göğsüyle kontrol. Dukara! Dukara attı. Antalyaspor 1-0 önde 20. dakika. Süleyman Dukara.
Birebir oynadı. Tolgay'dan kurtardı. Süleyman Dukara verdi pasını. Hakan Özmert sol ayak kaleye baktı. Sert vurdu. Savunmadan sekti. Gol oldu. Hakan Özmert attı. 2-0. 24. dakika, Beşiktaş tam bir şok yaşıyor. Baştan vuruşunu kullandı siyah beyazlar ve Beşiktaş taraftarının desteği var şimdi Babel'e doğru. Babel hamle yapamadı. Boffin yerinde değil. Şimdi top ağlarda. Top ağlarda ilginç bir maç oluyor. Negredo fark 1'e indi. Hakan. Volkan önünde kaldığı gibi pasını verdi şimdi. Dukara. Dukara gidiyor içeride Yekta. Dukara Vida karşısında. Girdi içeriye. Ortaya. Gol pozisyonu top ağlarda. Top ağlarda 3-1. Yekta Dukara hazırladı. Yekta dokundu 3-1. Şimdi Oğuzhan baktı içeriye. Uzak bölgeye. İçeriye doğru Negredo. Negredo pasını verdi. Quaresma bir orta şansı daha. Yaptı ortayı. İçeriye. Kafa ve gol. Top ağlara gitti. Pepe. Pepe 3-2. Pepe farkı 1'e indirdi.
Ljajic geldi yine. Ljajic. Ljajic vurdu, gol. Ljajic attı. Beşiktaş önde. 1-0. Ljajic. Ljajic aldı topu. Caner solunda. Şimdi Caner. Adriano da hata destek oldu. Aldı Adriano. Gitti. Verdi pası. Çok iyi yere şut ve gol. Süper hücum. Süper atak ve sonrasında gelen gol. Golü atan Dorukhan. Beşiktaş farkı ikiye çıkartıyor.
Geldi Ljajic. Ljajic vurdu, Boffin'den döndü. Şut ve gol! Atiba Hutchinson! Atiba Hutchinson! 3-0. Beşiktaş buldu 3-0'ı. Şimdi Nazım Sangare gönderdi sol tarafa. Dukara top aldı. Dukara. Dukara, Gökhan sekti. Caner tekrar Dukara vuracak. Dukara! Dukara 3-1. Müthiş vurdu bu kez. Gol hasretini bitirdi. Şimdi Doğukan gönderdi içeriye. Adriano. Adriano bu topu uzaklaştırıyor. Beşiktaş kontratağa çıkabilecek mi? Lens aldı. 4 Beşiktaşlı geliyor. Avantajı bıraktı hakem. Yine avantajı bıraktı. Beşiktaş geldi. Güvenle geldi. Güvenle yapacak. Çevirdi içeri. Ters vuruş, gol! 4-1. İnanılmaz bir hücum. Bir değil iki avantaj. Güven çeviriyor. Ters vuruş ağlara gidiyor. Şut geldi Kagawa'dan, gol! Japon çok hızlı çıktı. Kagawa! Kagawa geliyor. Kagawa vurdu, gol! Yok artık Kagawa! Yok artık Kagawa! Böyle bir şey yok. Hakan Özmert. Hakan Özmert ortayı yaptı. Arkaya sekti ve top çizgiyi geçti. 6-2.
Atiba, Vida, Umut, uzak bölgede Ruiz. Orta kale alana doğru bir kafa top ağlarda. Top ağlara gitti, Vida attı. Vida'nın golü. 9. dakika Antalya'da. Beşiktaş 1-0 önde. Ljajic, Nazım Sangare savunma arkasına doğru. Şimdi Lens indirdi. İkinci gol şansı. Ceza alanı içi. Şut direkten içeriye. 2-0 Beşiktaş. Üst üste goller Diaby. 11. dakika fark 2'ye yükseldi Diaby. Umut topuk pası düşündü, geçmedi. Araya giren Nazım. Bahadır. Pas Bahadır'dan. Gustavo Blanco derinlemesine pas. Mukariu koştu. Mukariu ceza alanında. Gol pozisyonu. Mukariu. Mukariu attı. Fark 1'e indi 52. dakika. Antalya'da ev sahibi ekip seviniyor şimdi. Vida. İsabetli değil onun pası da. Kudryashov. Hamilton. Hamilton süratli. Hamilton 4 Beşiktaş arasında verdi pasını. Ceza alanı içi Sinan boşta kaldı. Gol pozisyonu Ersin. Ersin gole izin vermiyor. Antalyaspor tehlikesi devam ediyor. Bir orta daha. Uzak bölgeye bir kafa top ağlarda. Sinan top ağlarda 15. dakika. Sinan Gümüş. Beşiktaş 0, Antalyaspor 1. Adis Jahovic. Topuk pası Podolski. Podolski'den ceza alanına. Hamilton şut top ağlarda. Hamilton attı. 2-0 oldu. Antalyaspor farkı 2'ye yükseltiyor Hamilton'la.
Elneny tekrar. Ceza alanına Lens'e. Lens ortaya, gol pozisyonu, topu ağlarda. Adem Ljajic atıyor. Dakika 68. Fark 1'e iniyor. Beşiktaş aradığı golü ikinci yarıda görev almaya başlayan Adem Ljajic'le buldu.
Bir kez daha topu alan Atiba. Necip elini kaldırdı. En sağda o var. Ona doğru uzun mesafeli pas. Necip çevirdi. Kale boş ve gol! Kallarin! Dakika 33. Beşiktaş 1, Antalyaspor 0. Asist Necip Uysal. Gol Larin. Ufuktan pas. Freddy, Gökdeniz ceza sahasına sokuldu. Gökdeniz karşı karşıya. Gökdeniz ve gol! Gökdeniz! İlk Süper Lig maçında golünü attı 18 yaşındaki Gökdeniz. Dakika 85. Beşiktaş 1, Antalyaspor 1. Şimdi Freddy. Freddy'den sol tarafa. Eren hareketlendi. Eren bekletmeden ortasını yaptı. Gökdeniz ve gol! Gökdeniz dakika 39. Antalyaspor öne geçiyor. Ligin ilk yarısında oynanan maçta da golünü atmıştı Gökdeniz. Bu karşılaşmada da gol sevinci yaşıyor Gökdeniz Bayraktar. Raşit Gezal yaptı ortasını. Kafa ve gol! Vida! Domagoj Vida! Takımının imdadına yetişti Vida. Çok kritik bir gol. Savunmadan geldi, golünü attı Vida. 73-1-1.
Pas Freddy'ye, sağda Poli geliyor. Andrea Poli. Haji Wright aldı. Haji Wright vurdu. Ve gol! Haji Wright attı. Wright'ın golü. Antalyaspor 1-0 önde. Güray ceza sahasına gönderdi. Kafa ve gol! Veysel Sarı atıyor. Fark 2'ye çıktı. Gol Veysel. Savunmadan çıktı. Fark 2'ye çıkardı. Veysel Sarı. Larin döndü. Batshuayi. Larin. Rıdvan geliyor. Rıdvan ceza sahasına Rıdvan. Rıdvan, Rıdvan. Golü atan Rıdvan. Antalya'da Rıdvan'ın golü. Hücuma çıktı. Rıdvan gol attı. Beşiktaş farkı 1'e indiriyor Antalya'da. Gol Rıdvan Yılmaz. Güray. Freddy, Batshuayi geldi. Batshuayi, Batshuayi! Michy Batshuayi hatayı affetmiyor Antalya'da. Gol Michy Batshuayi. Batshuayi, Batshuayi, Ghezzal. Ghezzal gitti. Raşit Ghezzal! Ghezzal! Oyuna girdi, golünü attı Ghezzal. Beşiktaş'ın sihirbazının bu ilk gösterimi.
Fernando topun arkasında bir kez daha. 32. dakika mücadelede. Fernando'nun ortası, Ömer kafa ve top ağlarda gol! Ömer Toprak! Masuaku'nun ortası geldi. Kafa ve gol! Aboubakar!
Dakika 84'e girdik. Redmond orta, Tayfur çevirdi. Kafa, savunma, karambol. Şimdi Cenk ve gol! Cenk Tosun! Cenk, Ömer, Jetson, Cenk tekrar. Cenk derinlemesine. Tayfur kaçtı şimdi savunma arkasına. Tayfur girdi. Tayfur geriye. Abubakar! Abubakar!
Safuri tek toplar. Adam Buksa. Atak yönü değişiyor. Sol kanada uzun bir top. Atağa destek var Erdoğan'dan. Rashica önünü kapattı. Koşu yolu. Savunma arkasına Sarkan Safuri pas bekledi. Antalyaspor yükleniyor şimdi. Ceza alan dışı Safuri sıyrıldı. Şut şans arıyor içeriye. Gol pozisyonu. Şut ve gol. Topu ağlara gitti Bünyamin. 5. dakika. Mert dikkatli. Buksa. Buksa geliyor. Mert çabası yetmiyor. 2-0 oldu. Adam Buksa. Penaltı golü. İkinci yarı başlıyor. Bünyamin karşıladı. Atağa devam ediyor Beşiktaş'ın. Şimdi Rashica ceza alana girdi. Ortaya gol pozisyonu, gol! 14. saniye. 14. saniye ikinci yarıda Muçi. Muçi attı.
İlk düdük mücadele başlıyor. Immobile dokundu. Karşılaşmaya Beşiktaş başlıyor izleyiciler. Mükemmel bir destekle Beşiktaş taraftarı mücadele başlıyor. Van de Streek ceza sahasına doğru. Karşı karşıya bir anda gol şansı. Bir ayak içi ve gol! Top ağlarda. Top ağlarda Samudio. İçeriye baktı Emirhan. Yaptı ortasını. Veysel kafayla müdahalede bulundu. Rafa Silva. İki oyuncudan kurtardı Rashica. Güray hemen arkasında. Rashica içeriye yerden gönderdi. Immobile vuruyor ve gol! Immobile! Top istedi Immobile. Mert Immobile'ye doğru gönderdi. Immobile kafayla indirdi. Semih hareketlendi. Semih topu aldı şimdi Veysel karşısında. Semih ceza sahasında kurtardı rakibinden. Semih karşı karşıya kale sahasına. Gol! 23. dakika Immobile. Yine top istedi Talisson Silva. Sağ kanat Erdoğan. Emirhan karşısında Erdoğan. Yapıyor ortasını arka tarafa. Samudio ve gol! Samudio! El Musrati. Rashica topu aldı rakibinden kurtardı. Rafa Silva'yı bıraktı. Rafa Silva ceza sahasında karşı karşıya. Rafa Silva ve gol! Rafa Silva! Svensson. Şerendor. Savunmanın arkasına doğru bir pas. Ceza sahasına doğru Muçi hareketlendi. Muçi karşı karşıya. Muçi vuruyor ve gol! Beşiktaş'ta Muçi maçı bitiriyor.
Bünyamin peşinde. Joao Mario Bünyamin mücadelesi. Joao Mario kaybetti ama Antalyaspor oyuncu da topu kaybediyor Gedson Fernandes. Kazandı topu aradan içeriye doğru. Immobile açıdan aldı. Ceza alanı içinde havalandırdı. Bir kafa gol! Immobile ortaladı. Rafa Silva attı. 79. dakika. Beşiktaş 1-0 önde. Rafa Silva. Ters kanada doğru. Van der Streek yetişme çabasında son bir gayrete dokundu. Ceza alanı indi top. Tehlike var. Gol pozisyonu. Aşırtma vuruş gol. Top ağlara gitti. Top ağlara gitti. 1-1 oldu. Erdal attı. Sevinme sırası Antalyaspor'da. Dakika 85.